Merhaba arkadaşlar. Açık öğretim soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dersimiz tekrar elektrik bakım, arıza bulma ve güvenlik dersi. Yıl ise iki bin on sekiz bahar ara dönemi. Hemen birinci soruya bakarak başlayalım. Sürekli olarak on amper akım çeken ve iki yüz yirmi volt ile çalışan bir cihazda iki saatte yapılan iş kaç watt saattir? Hemen arkadaşlar burada tekrar güç formülünü uyguluyoruz. P eşittir U çarpı I'ydi arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar bir de enerjinin formülü vardı. Hemen kısa yol yapacaksak E eşittir P çarpı T'ydi o da arkadaşlar. Şimdi biz burada zaten gücü bulduktan sonra T ile çarpıyoruz. Enerji buluyoruz ya arkadaşlar. Bunu yapmak yerine bununla zaman da çarparsanız direkt sonuca gideceksiniz. Şimdi U iki yüz yirmi volt, akım ise on, zaman ise iki saat arkadaşlar. iki çarpı ondan yirmi, iki yüz yirmi çarpı yirmi, dört bin dört yüz watt saat gelecektir arkadaşlar. A C ve D C ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar buna benzer bir soru daha çözmüştük. Elektrikli ev aletleri A C ile çalışır arkadaşlar. Akümülatör, akümülatör A C üretmez arkadaşlar, D C üretir. Ee, A C aynı değerde ve aynı yönde akmaz. Bu doğru seçenektir arkadaşlar. A C'nin grafik şeklini daha önceden çizmiştim. Bakın şöyle. Burada artı iken burada eksi. Yani yönü ve şiddeti sürekli değişiyor arkadaşlar. Üçüncü soru önemli arkadaşlar. Bu soruyu üstünde duralım biraz. Şimdi şekildeki devrede R iki eşittir iki tane R üç demiş arkadaşlar. Olduğuna göre I iki ve I üç arasındaki ilişkiyi bize soruyor. Arkadaşlar R üçe bir dersem R iki de iki olacaktır arkadaşlar. R üçe bir yazdım. R iki de iki ohm'dur. Şimdi bu devrede arkadaşlar on altı volt buraya düşmüş. Bakın altı volt burada. Yani bizim güç kaynağımızın değeri on altı volt. altı volt buradaysa buranın tamamına on volt düşecektir. Paralel devrelerde arkadaşlar gerilimler her yerde eşittir arkadaşlar. Örneğin ben buraya bir voltmetre bağladığımda şu iki nokta arasında on volt okuyacağım. Şu iki nokta arasına bağlasam tekrar on volt değerini okurum arkadaşlar. Şimdi bunlara e, şu V eşittir I çarpı R formülünden buranın amperini ayrı, buranın amperini bulalım ve ikisi arasında ilişkiyi karşılaştıralım arkadaşlar. V'miz bakın şuradaki devrede on, amperimiz ise I iki, direncimiz ise iki arkadaşlar. I iki buradan beş gelecektir. Şimdi I üçe bakalım. Voltajımız tekrar on. Akımımız I üç. Direnç ise R üçümüz ise bir.
Buradan I üç ise arkadaşlar on geldi. Şimdi I iki bölü I üç yaparsak beş bölü ondan bir bölü iki değerini elde ederiz arkadaşlar. O da A seçeneğinde doğru olarak işaretleyebiliriz. Yalıtkanların son yörüngesinde bulunan elektron sayısı altı ile sekizdir arkadaşlar. Bu direkt ezber sorusu. Bunu hemen geçiyorum arkadaşlar. Şimdi böyle bir boşluk bırakmış. Bir düğüm noktasına gelen ve düğüm noktasından çıkan akımların toplamının toplamı sıfıra eşittir. Arkadaşlar bu Kirchhoff'un akım kanunudur. Bakın burada akımların toplamı derken burada aklınıza gelebilir. Bakın burada akımla ilgili başka bir şey yok. Ohm kanunu ise arkadaşlar V eşittir I çarpı R formülünü hatırlayın. Bu üçü arasındaki ilişkiyi bize söylüyor arkadaşlar. Kirchhoff'un bir de gerilim kanunu vardır arkadaşlar. O da aklınızda bulunsun. Şimdi dönüştürme oranı bir bölü beş olan bir transformatörün primer sargısında iki yüz yirmi volt olduğuna göre sekonder sargısında kaç volt elde edilir? Buna benzer bir soru daha çözmüştük arkadaşlar. Hemen bir tane trafo böyle canlandırıyoruz gözümüzde. Burası primer, burası sekonder. Bakın dönüştürme oranı bir bölü beş. Yani primerden sekondere dönüştürme oranı bir bölü beş vermiş arkadaşlar. Şimdi bakın primer sargısında iki yüz yirmi volt. Şimdi bize sekonder sargısını soruyor arkadaşlar. Böyle sorularda eğer primerden sekondere gideceksiniz arkadaşlar buradaki değeri buna bölüyorsunuz. Eğer sekonderden primere gideceksiniz buradaki değerle bunu çarpıyorsunuz. Bakın buradan bunu çarpalım. X, X çarpı bir bölü beşten eşittir. iki yüz yirmi voltsa X buradan kaç gelecek? beş çarpı yirmi ikiden bin yüz gelecek arkadaşlar buradan. İkinci ifade ise eğer buradan buraya gideceksiniz arkadaşlar bölüyorsunuz. iki yüz yirmi bölü bir bölü beşten bunu da tekrar bin yüz olarak elde edebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa arkadaşlar o yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi köprü tipi tam dalga doğrultma devresinin çıkışında elde eden gerilimin ortalama değeri on sekiz volt ise sekonder gerilimin tepe değeri kaç volttur? Bakın bu e, tip soruyu bir tane daha çözmüştük ama o yarım dalgaydı. E, bir formül vermiştim arkadaşlar. V D C eşittir sıfır nokta üç yüz on sekiz çarpı e, V maksimum. Eğer yarım dalgaysa arkadaşlar bunu sıfır nokta üç yüz on sekiz alıyorduk. Ben size e, tam dalga olduğunda bu değeri iki ile çarpın arkadaşlar. sıfır nokta altı yüz otuz altı. Bu yarım dalga formülü, bu tam dalga arkadaşlar. Bakın birbirinin yarısı. Şimdi gerilimin ortalama değeri on sekiz volt. V D C on sekiz volt. sıfır nokta altı yüz otuz altı çarpı V max. Bize de V max soruyor arkadaşlar. Bakın gerilimin tepe değeri on sekizi sıfır nokta altı yüz otuz altıya da böldüğümüzde arkadaşlar hemen bölelim.
on sekiz bölü sıfır nokta altı yüz otuz altı. Bakın yirmi sekiz nokta otuz değerini elde ettik. O da Ceyhan seçeneği. Arkadaşlar formülleri karıştırmayın. Eğer sıfır nokta üç yüz on sekiz alsaydınız cevap onun iki katı çıkacaktı arkadaşlar. Dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Yukarıdakilerin hangileri ortam etkili dirençlerdir? Arkadaşlar bakın ortam etkili dirençler. Şimdi ısı etkili dirençler N T C ve P T C'dir arkadaşlar. Gerilim etkili dirençler, bu da varistör dediğimiz arkadaşlar. Işık etkili ise bakın L D R, yani bizim sokaklarda, e, direklerde kullanılan aydınlatmalarda kullanılır. Ama ayarlı direnç arkadaşlar, bunlar da trimpottur. Bir diğer ismi ise e, potansiyometredir. Bize ortam etkili diyor arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç seçenekleri hepsi ortam etkilidir. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. dokuzuncu soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi şekildeki devre elemanı soruyor arkadaşlar. Bu çok basit. Demin e, trafo örneği çözmüştük arkadaşlar. Bu devrenin doğru şıkkı transformatördür. Girişindeki devreyi işte çıkışın, yani girişindeki gerilimi çıkışına aktaran, yani gerilimi alçaltıp ve yükselen devre elemanına transformatör denir. Bu bilgiyi de verelim. Şimdi yüksek giriş empedansına sahip gerilim kontrolü devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tip soruları ezberlemeniz lazım. Bunlar da F E T'tir arkadaşlar. Bunları e, şimdi şekillerini falan çizersem e, video çok uzayacaktır arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçiyorum. Şimdi enkoderin tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu, bu soru bir daha çıkmıştı karşımıza. Enkoderler motorumuzun hızını, konum bilgisini, yani servo motor bilgisini, e, servo motor sürücüsüne bildiren elemandır. O da hangi seçenekte arkadaşlar? E, servo motorlarda motorun hız, konum bilgisini servo motor sürücüsüne bildiren elemandır arkadaşlar enkoderler. Aşağıdakilerden hangisi asenkron motorun parçalardan biri değildir arkadaşlar? Bakın bu sorular çok sık karşımıza çıkar. Asenkron motorun parçaları stator, rulman, rotor, fan, bunlar hepsi asenkron motor parçasıdır. Ama endüktör D C motorun parçasıdır arkadaşlar. Aynı zamanda endüvi, fırça, kapak gibi terimler de D C'nindir arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilerden hangisi termik aşırı akım rölesi sembolüdür arkadaşlar? Bakın bu bir stop butonu. Bunu daha önceden de söylemiştim. Bu bir sigorta. Bu lamba. Bu kontaktör.
ya da röle. Bu da ise termik aşırı akım rölesidir arkadaşlar. Bakın röle bobinin enerjisi kesildikten sonra belli bir süre sonra kontakları durum değiştiren elemana arkadaşlar zaman röleleri denir arkadaşlar. Bunlar da işte bırakmada gecikmeli ve çekmede gecikmeli gibi tipleri vardır. Bu da tanım sorusu arkadaşlar. Geçiyoruz. Şimdi bu soruya geçelim. Şebeke frekansı altmış hertz, çift kutup sayısı altı olan bir asenkron motorun senkron devir sayısı kaçtır? Yani bize senkron hızını soruyor arkadaşlar. Bunun formülü neydi? N S eşittir yüz yirmi çarpı F bölü iki P idi. Şimdi hemen yerine koyalım. N S eşittir yüz yirmi çarpı F'imiz kaç arkadaşlar? altmış. Kutup sayısı dediğimiz altı. Bakın altı ile bunu sadeleştirdiğimizde on. yüz yirmi çarpı ondan bin iki yüz değeri gelecektir. Hemen diğer soruya geçelim. Varmetre aşağıdakilerin hangisini ölçmek için kullanılır? Arkadaşlar varmetre reaktif güç e, ölçümü yapar. E, faz farkını ise bakın osiloskoplar ölçer. Alternatif akımı e, bizim e, ne ölçer arkadaşlar? Voltmetrelerimiz ölçer. Aktif gücü wattmetre ölçer arkadaşlar. D C ise arkadaşlar bunlar hep arkadaşlar bizim tipik multimetrelerle ölçülür. D C, bakın bu da A C. Burada doğru seçenek reaktif güçtür. Bunları da vereyim arkadaşlar. Farklı sorularda karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi osiloskop sorusu arkadaşlar. Bunları hep bilmemiz lazım. Osiloskop soruları çok çıkıyor arkadaşlar. Dijital osiloskop ekranında bakın şöyle bir voltaj ve zaman değerlerinin okunabilmesi için Select ve Course düğmelerine basılması ile birlikte aşağıdakilerden hangisi ayarlanmalıdır? Arkadaşlar burada şu şeyden aklınıza gelsin. Bu kursördür arkadaşlar. Diğer terimlere de bakacak olursak bunlar da hepsi osiloskopta kullanılan terimlerdir. Şu terim arkadaşlar örneklendirme yapar. Örneklendirme ayarı yapar arkadaşlar. Yani yöntemlerini kullanılır. Şimdi ref, e, şimdi e, ölçü aletinde bir değer ölçüsü, şey, osiloskopta bir değer ölçünüzü görün arkadaşlar. Daha önce kayıt sinyalini bize ekranda gösterilir. Daha önce yapılan kayıt sinyalini ekranda gösterir. Arkadaşlar Math zaten matematik fonksiyonlar e, yapmak için kullanılır. Bunları yazıp yazıp uzatmayayım arkadaşlar. Run stop ise arkadaşlar ekranda görülen değerin e, taramasını durdurur. Bunu yazayım arkadaşlar. Bu önemli. Run stop.
Bunlar önemli terimler arkadaşlar. Farklı farklı soru tiplerine göre karşımıza çıkma olasılığı çok yüksek. Şimdi bir osiloskop sorusu daha. Ve herkesin korktuğu soru tiplerini arkadaşlar, ama çok basit arkadaşlar mantığını anlarsak. Şimdi size göstereceğim birkaç e, terim var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yukarıdaki şekil bir analog osiloskop ekranı görüntüsüdür. Osiloskopun time bölü div ayarı bir milisaniye kademesinde olduğuna göre ölçülen sinyalin frekansı kaç hertz'dir? Şimdi arkadaşlar öncelikle frekansın formülü F eşittir bir bölü T'dir. Bu burada frekans, T de periyot demek arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada periyodu bulmamız lazım. Periyot ise arkadaşlar T eşittir kısaca Y K S çarpı time bölü div. Şimdi bu terimleri açıklayayım arkadaşlar size. Y K S demek arkadaşlar yatay kare sayısı. Yani bu ne demek arkadaşlar? Ee, şimdi şuradaki şekli incelersek bakın şu nokta arasıyla şu nokta arası bir cycle'dır. Bakın şöyle başladığında bir cycle. Bakın bu nokta arasıyla bu nokta arası tekrar bir cycle'dır. İster bu şekilde alırsınız arkadaşlar. İsterseniz bakın şu tepeden şu tepeye değeri alırsınız. Bu e, yatay kare sayısını veriyor arkadaşlar bize. Yani şunu alırsak bu daha basit arkadaşlar. Bakın şimdi şuradan çizgi çizersek bir, iki, üç, dört. Bakın şurası şöyle çizersek daha belli olur. Şurası da çizili zaten. Yatay kare sayısı kaç? bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Onu yerine yazıyoruz. Time bölü div ise arkadaşlar bakın bu karelerin herhangi şu yataydaki bulunan karelerin bir tanesinin kaç milisaniye olduğunu ya da kaç saniye olduğunu bize söyler. Bunu da kaç vermiş bize arkadaşlar? bir vermiş. T burada kaç gelecektir arkadaşlar? Şöyle yapalım. T dört milisaniye verecek arkadaşlar. Bakın bize burada milisaniye olarak vermiş. Şimdi bunu şu frekansın şeyinde yerine yazarsak şuraya çözmeye devam edelim. F eşittir bir bölü dört milisaniye. Arkadaşlar buradaki milisaniyeyi saniye cinsinden yapmamız lazım. Milisaniye saniyenin binde biridir arkadaşlar. Bunu yerine on üzeri eksi üç yazarsak bunu da ters çevirsek F eşittir on üzeri üç ne yapar arkadaşlar? bin yapar. bini dörde bölürsek iki yüz elli değerini elde edeceğiz arkadaşlar. Bu da iki yüz elli hertz olarak karşımıza çıkar.
Şimdi diğer soruya bakalım. Ee, şu osiloskop sorusu çok önemli arkadaşlar. Ee, şimdi siz bu soruları e, dikkatlice izleyin ve videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videoyu bitirdikten sonra her soruyu mutlaka kendiniz birkaç defa çözün arkadaşlar. Anlamadığınız kısımları videoya tekrar bakabilirsiniz. Ya da yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Ben size gerekli açıklamaları yapacağım. Sınava çünkü iki gün kaldı. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum burada. Şimdi aşağıdakilerden hangisi L C R metrenin ölçtüğü parametrelerden biridir? Arkadaşlar bu tekrar karşımıza çıktı bakın. L C R metreler endüktans, indüktans olarak da karşımıza çıkıyor bazen. Bunları ölçer. Güç neydi arkadaşlar? Wattmetre, akım ampermetre, gerilim voltmetre, elektromanyetik alanla hiç alakası yok bunların. Şimdi diğer soruya geçelim. Üretimin sürekli olduğu işletmelerde yük ve kaynağı ayırmadan akım ölçme imkanı sağlayan ölçü aleti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu soru da karşımıza çıkmıştı. Soruları karma karma yapıp arkadaşlar karşımıza çıkarırlar. Bu da neydi arkadaşlar? Yük ve kaynağı ayırmadan akım ölçme e, imkanı sağlayan neydi arkadaşlar? Pensimetreler. Bakın multimetreler bizim normal kullandığımız ölçü aletleridir. Osiloskop bizim şu dalganın e, şeklini bize gösterir. L C R metre daha yeni gördük arkadaşlar. Endüktans ölçür, ölçür. Wattmetre ise güç ölçümü yapar. Bir e, videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Soru ve görüşlerinizi mutlaka yorum kısmında belirtin. Anlamadığınız konuları ben e, size yardımcı olacağım, yardımcı olacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek verirseniz daha çok kişiye yardımcı ol-, oluruz arkadaşlar bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.